Fikret Bey bir poz alabilir miyiz? Ali Rahmet Bey bir poz lütfen.
Buradayız. Bir poz lütfen. Efendim
Bir poz alabilir miyiz efendim? Buradayız efendim, buradayız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun Sayın Valim.
Lütfen, lütfen siz.
Estağfurullah, buyurun.
Lütfen.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, sevgili Çukurovalılar ve değerli basın mensupları. Hepinizi derin sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi uzun bir vakittir Çukurova'mızın üstünde kara bulutlar gibi dolaşan bir çeteyle çetin bir mücadele içindeydik. Şükürler olsun ki yeğenimin kararlılığı ve cesareti sayesinde bugün bu beladan kurtulmuş bulunuyoruz. Çukurova'mıza melanet getirenlerin kökünü kazıyan sevgili yeğenim Fikret Fekeli'yi takdim etmekten şeref duyuyorum. Buyurun Sayın Valim.
Efendim, Çukurova'mıza bağlılığıyla, yaptığı hizmetlerle her zaman bizleri gururlandıran Ali Rahmet Fekeli Beyefendi'nin yeğeni de tıpkı kendisi gibi yiğit ve vatanperver bir gençmiş. Müsaadenizle huzurlarınızda kendisini tebrik etmek ve bütün Çukurova adına teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler.
Estağfurullah. Doğduğum topraklara bir nebze olsun katkım olduysa ne mutlu bana.
Sayenizde Fekeli soyadı bu topraklarda ilelebet yaşayacak Fikret Bey. Tebrik ederiz.
Fikret Bey sizi şöyle alabilir miyiz efendim?
Hadi.
Buyurun. Buyurun. Evet. Fikret Bey bir poz alabilir miyiz? Bu tarafa bakar mısınız efendim?
Ali Rahmet Bey sizi yeğeninizin yanına alabilir miyiz? Buyurun efendim.
Gel hemşerim.
Biraz daha. Evet.
Yılmaz Bey sizi de Fikret Bey'le alalım mı? Fekeli'nin yeğeni ve oğlu yan yana olsun. Buyurun efendim. Buraya lütfen.
Tekrardan tebrik ederim Fikret. Seninle gurur duyduk.
Yılmaz sağ ol ama daha fazla utandırmayın beni artık lütfen.
Utanma, utanma. Senin yaptığını bir başkasının yapması için damarlarında Fekeli kanı olması lazım.
Ne diyeyim kardeşim, eyvallah.
Hadi gidelim.
Haydi.
O zaman görüşürüz.
Sen gelmiyor musun?
E, arabam yok. Arabayı alıp gelirim arkanızdan.
Çocuklar alır arabanı gelir ya.
Ha yok amca, gerek yok, ben hallederim. Bir de zaten bu kalabalık beni biraz bunalttı.
Bunalma, bunalma. Alış artık bunlara. Sen bundan sonra Çukurova'nın kahramanısın.
Hadi hadi yetişirim ben size. Amca.
Görüşürüz.
Fikret! Fikret! Ay.
Buyurun.
Ay. Ay nihayet duyurabildim sana sesimi. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, sağ ol. Ay, şey ben aslında içeride tebrik etmek istedim seni ama etrafın çok kalabalıktı, gelemedim yanına. Hem yan baş başa kutlayayım istedim seni.
Sağ olun.
<laughs> Vallahi gurur duydum. Yani Çukurova'nın böyle bir beladan kurtulması için senin gibi bir kahramana ihtiyacı varmış. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim ama kim olsa aynını yapardı.
Ah, yok yok. Sen herkes gibi değilsin. Çok başkasın.
İyi günler.
Bari bir muhallebi yeseydik bir yerde.